Ne yapıyorsun kızım?
Bunu da biliyorum anne.
Ne o?
Aç bir. Aç da biliyorum.
Bunu anne yaptı, onu da Berra yapıyor. Biz bir mumluk yapıyoruz kızımla. Geri dönüşüm.
Evet, gidiyordum.
Geri dönüşüm değil mi?
Evet.
Neleri dönüştürüyoruz geri? Bu ne şişesiydi?
Bunu anne de benim dedim.
Sütünün şişesi. He.
Sütünün şişesi.
Soda soda. Berra süt zannediyor. Bulut. Kuşum. Aşkım. Babacık nerede?
Bulut. Bulut.
Şimdi bunu böyle içine pamuk koydum. Kozalak parçalarını koydum. Bir de çamdan birazcık bir parça koydum. Şimdi etrafını böyle de saracağım. Bakalım belki güzel bir şey ortaya çıkabilir. Değil mi kızım? Benim kızım kendi yapıyor, hiç karışmadım.
Evet.
O böyle çorba gibi <laughs> karıştırıyor içinde. Ama eminim onda da güzel bir şey çıkacak değil mi aşkım?
Evet.
Nasıl olacak o da çok güzel olacak değil mi?
Evet.
Çünkü Berra yapıyor. Güzel olmazsa olmaz. Burası bizim etkinlik atölyemiz gibi bir şey oldu. Bir sürü yılbaşı etkinlikleri yaptıkça buraları dolduruyoruz. Geçen gün de şöyle bir şey yaptık Berra ile yine.
İşte benimki oldu.
En sonunda bütün masamızı hazırlayınca hepsini size gösteririm. Ha, bir de bunu yapmış. Ben Asel'i uyutuyorken <laughs> ağacımızı süsleyeceklerimizi çana doldurmuş böyle. Tamamen Berra'nın eseri.
Oldu benimki anne.
Oldu mu seninki anneciğim?
Benimki de bu mu?
Hayır, onları çıkartma lütfen. Bunlar buraya koyamayacağımız şeyler değil mi kızım?
Burayı yürüyor.
O ne demek öyle ya? Al. <laughs> Berra.
Ben de yapabiliyorum ama.
Ne yapabiliyorsun sen?
Ben bunu yapabiliyorum. Ben de yapamıyorum.
Ben yapamıyorum. Evet, bana da öğretir misin?
Evet, öğreteyim anne.
Tamam, öğret güzel kızım bana da.
İşte böyle de biraz anne bizim de. O yana da.
Asel Hanım da ortada geziyor böyle.
Bunu eline al.
Alayım elime.
Dur.
Ne yapacağım bunu? Elime aldım.
Ben böyle böyle de yapacağım benim de bir tane.
Böyle böyle. Peki tamam. Böyle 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 yapayım bakayım. Ne olacak ortada? Böyle böyle merak ettim.
Öyle daha olacak.
Kar mı olacak?
Evet.
He, peki.
Ki.
Bak.
Hayır, öyle yapma. Tehlikeli olabilir, değil mi? Tehlikeli şeyleri yapmıyoruz.
Tamam.
Ama o batabilir anneciğim. Ya tamam diyorsun, yapıyorsun yine.
Hep tamam.
Pamukları kar yaptı da kızım. Ne yaptın? Ne yaptın?
Bunu taktı.
<laughs> Yapma aşkım, yapma, bak o batabilir diyorum ama.
Tamam anne.
Neyse biraz devam edelim, ben yine bir çekim yaparım arada.